Kırmızı köşe.
Ali Polat, Borz M M A. Pit alanına bekleniyorsunuz.
Ankle lock'ta back'ini dönme sadece. Ay selamlaş, selamlaş, güzel. Haydi. Yüksel, yüksel. Çok güzel. Aferin, aferin, aferin. Drive et, drive et. Bravo, aferin. Çok güzel. Bas, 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 bas. Çok güzel, aferin. Şimdi sağ ayağını çıkart oradan.
Ferhat kafasını öbür tarafa al.
Sağ ayağını çıkart.
Kafasını öbür tarafa al.
Sağ dizini çıkart.
Evet, kafasını öbür tarafa al.
Aferin. Çok güzel. Çok güzel.
Dönme sırtını, dönme, dönme, dönme.
Bravo.
Dönme.
Bravo Altuğ. Altuğ kontrol et.
Dönme.
Acele etme mount'a geçmek için. Hiç acele etme. Şimdi birazcık göğsüne doğru yürü kafayı. Göğsüne doğru yürü kafayı. Patlayacak, dikkat et sadece. Kontrollü ol. Aferin. Çok rahat, çok rahat. Güzel.
Öbür underhook'u almaya çalış, öbür underhook.
Güzel, güzel. Çok güzel.
Diz, dizini, evet, evet, evet.
Şimdi sağ dizini çek içeriye. Sağ, bas, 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 bas.
Şimdi aşağıya kay, aşağıya kay, aşağıya kay. Sağına dön, evet. Çık şimdi, kalk, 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 kalk. Kaldır kafayı, kaldır kafayı, bir şey yok.
Çok güzel. Yap şimdi, yap. Bas, bas, bas.
Kafayı kaldır. Evet, güzel, dirseklerini içeri, dirseklerini içeri.
Altuğ kontrollü. Gardları yukarı topla.
Kalk ayağa kanka, kalk. Kalk ayağa. Kollarını kontrol et onun içeriden ayağa kalk.
Altuğ gir içeriye.
Evet, evet, güzel.
Sağ elini at o bacaktan içeri.
Güzel, açıldan geç gardına onu.
Evet, evet, evet. Bak uzattı. Double var, double var. Şimdi bas.
Açıldan, kaldır kafanı kaldır.
Omuza yaklaş. Evet, evet, evet.
Geç gardı, geç, geç, bir şey yok, geç.
Aynen, aynen. Çok güzel.
Geç, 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 geç.
Bas, bravo, bravo.
Geç, geç, geç.
Aferin.
Çek kolu, çek, çek, çek kolu kendine.
Çok iyi Altuğ.
Çek kolu kendine, üsttesin, çek. Çek kolu, çek, çek, çek.
Rahat ol.
Çek, bir şey yok orada, çek.
Bas, bas, bas.
Çek kolu, çek kolu.
Sen de çok rahat.
Mümkün değil, çek kolu. Hadi.
Double var.
Kolu çek, kendine doğru çek. Kendine doğru çek. Eldiven tutuyor çünkü. Kolu kendine çek.
Altuğ bas kalçayı. Yüzünü çok, sırtının üstüne dönme.
Kanka, kendi soluna doğru atla, atla. Kendi öbür, öbür, öbür tarafa, öbür.
Çok güzel, çok güzel, evet.
Kalk ayağa, kalk, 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 ayağa kalk.
Bas, bas, bas.
Evet, geç şimdi, geç, geç, kaldırma, geç.
Bravo, bravo, bravo. Devam, devam, devam.
Geç onun gardını, geç.
Altuğ senin yerin orası.
Evet, çek, çek ayağı bir tarafa.
Rahat ol. Senin yerin orası.
Evet, evet, evet.
Çok güzel, aferin.
Ağzını kontrol et, cross face, cross face al.
Aferin, on saniye Altuğ. on saniye kaçırma, kontrol et.
Cross face almaya çalış.
Round sende.
Cross face almaya çalış, ver baskıyı.
Çok rahat. Çok rahat, çok güzel.
Cross face, sağ elini ağzının önünden geçir onu.
Kontrollü kal. Altuğ geçirme. Bravo.
Bravo, bizde çok rahat Ferhat.
Gene dalacak. Tamam mı? Dikkat et. Gene dalacak sana. Çünkü sen ayakta da
Beni dinle.
Selamlaş, selamlaş, güzel selamlaş, aynen. Çok güzel, drive et, drive et.
Evet, evet.
Çek, içeri çek, içeri çek. Aferin, aferin, aferin.
Underhook al.
Çok güzel, aferin Altuğ, aferin Altuğ. Bravo.
Evet, yukarıya kalk. Evet, evet, evet.
Devam et Altuğ, yap oyunu. Bas, bas, bas.
Sen al fırlat, sen al fırlat.
Çok güzel, çok güzel.
Kal üstte kal, üstte kal. Evet.
Hiçbir şey yok orada Altuğ. Seninkini alamaz, rahat ol.
Evet, evet, evet. Bırak orada, bırak. Yok.
Devam et, devam et. Geliyordu, geliyordu, geliyordu.
Evet.
Devam et.
Hiçbir şey yok. İtekle öbür ayağına. İtekle öbür ayağına. Çek bizi kendine. Hiçbir şey yok.
Altuğ üstüne, üstüne, üstüne kal. Üstüne kal, üstüne kal.
Öbür tarafa.
Altuğ, kalk üstüne.
Evet. Evet. Dön bir tur.
Bravo. Çok güzel be. Sakin ol. Sakin ol. Sakin.
Bir fight yapalım. Geliyor mu?
Yarı final hocam. Efendim, gel gel. Geç içeriye, elini kaldırıp Ha bu final.